Anne girişimci kadın çiftçi, kızı tarımsal üretime gönül vermiş üniversite mezunu bir genç. Erzincan'da küçükbaş hayvancılık yapan Hilal Kalkan ve üniversite mezunu kızı Hüsna Hatice, Tarım ve Orman Bakanlığı desteğiyle küçük bir işletme kurdu.
Kızımla, eşimle beraber, çocuklarımla bu işi yapmaya başladık. Ben 2021 yılında 100 koyun aldım. Kızım da 2022 yılında 100 koyun aldı. Devletimizden Allah razı olsun.
Köyümde Yaşamak İçin Bir Sürü Nedenim Var projesinden destek almak için İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne başvuran anne Hilal Kaplan, aldığı koyunlarla sürü sahibi oldu.
Köyümde Yaşamak İçin Bir Sürü Nedenim Var projesinden yararlandık. Koyun sayımız 900, küçükbaş hayvanımız var.
Üniversite mezunu genç çiftçi Hüsna Hatice Kalkansa aile ekonomisine katkı sunmaktan mutlu olduğunu söylüyor.
Devletimiz sayesinde gelirimiz arttı. Bu şekilde aile ekonomisine katkıda bulunuyoruz. Ailemle birlikte bu işi yapıyoruz. Babam, annem, kardeşlerim hep birlikte bu işi yapmayı sürdürmeye çalışıyoruz. Benim ve annemin aldığı desteklerle birlikte 900 adet küçükbaş hayvanımız bulunmaktadır.
Bu işi seviyoruz, devam ettirmek istiyoruz diyen çalışkan anne kızın hedefi hayvan sayısını artırıp sürüyü büyütmek. Erzincan İl Tarım ve Orman Müdürü Alper Koçaker, desteklemelerin şehrin tarımsal üretimine büyük katkı sağladığını belirtti.
Bu işletmedeki kadın çiftçilerimize biz proje kapsamında 100'er adet koyun temin ettik. Bugün bu hayvanlar çoğaldılar ve neredeyse 3 katına ulaştı hayvan varlığımız bu işletmelerimizde. Bugüne kadar Erzincan'da bu projeden 185 yetiştiricimiz faydalandı.
Proje kapsamında 18 bin hayvanın üreticilere dağıtıldığını vurgulayan Koçaker, Erzincan'ın 650 bin küçükbaş hayvan varlığına sahip olduğunu söyledi.